Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Keyifler yerinde, Hayati oynuyor. Ayna yandan Hayati oyna, Allah Allah. Oturmaya mı geldik arkadaşlar, oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kim patlatıyor lan? Kim vuruyor lan? Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, en sonu Lucky Event'inde, yani yoksa çekmeyecektim bu videoyu. En sonu Lucky Event'inde bir tane huge çıkarttık yani, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi turuncu olanını, adı da Preston koymuş. Ben bu Preston'ı değiştiririm. Ne yapacağız tabii ki? Şöyle hop gel rename. Şöyle bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Rename diyorum buradan. Lan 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 lan. Ne diye yazmışız biz? Empty çıktı ya. Onu da, lan onu değiştirecekken o da gitti. Ne yapmışız? K B S K L Hayati. Şimdi lan oğlum. <laughs> Bir dakika ya. K B S K L alt tire Hayati. Hop. Kopyala yapıştır. Sen de gel ciğerim. Hop. Hop hop. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonunda sen git. Heh. Sonunda çıkarttık bunu. Neymiş? Ee, Chroma comes in a orange color. yüzde onla çıkarttık. Vallahi ben aslında şanslıyım ha. Yani kendimi çok şanslı görmüyorum ama arada sırada şanslıyım. Şunu yüzde beşle çıkartmıştık. Bunu yüzde onla çıkarttık. Vallahi helal olsun bize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paranın içinden geçtim. Böyle var ya. Sabahtan akşama kadar e, evet e, arkadaşların şeyini e, e, yazdığı emeklerini boşa çıkartmayalım arkadaşlar. Like, abone, like, abone, like, abone arkadaşlar. Trade mi? Trade atmayacağım şimdi. Trade atamam arkadaşım. Şu an değil. Biraz sonra, videodan sonra. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben psikopatım biliyorsunuz. Dynast dayı psikopat. Hepsini maxladım. Yani ne yapayım? Yani ne yapayım? Belki dedim e, bunların hepsini maxlarsam şey çıkar. Nedir onun adı? E, al hadi al. Al hadi atayım al. E T X al, attım. Belki dedim şey çıkar dedim. Eee huge çıkar dedim. Sonunda huge çıktı. Update Hype Gift. Dayı demiş. Dayı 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 efem. Efem dayıcım. Huge çıkarttığın için bunu aç diyor. Hadi açayım bakalım. Ver. Ver hadi ver, açalım ver. Selamlarla sıfır bir. Selamlarla. At hadi aç. Ver ver, confirm yap hadi.
Okey okey hadi. Okey. Okey hadi. Confirm confirm. Daha e, yapacağımız çok şey var. Hediyelere bakacağız arkadaşlar. Kimler neler atmış. Bayağıdır hediyelere bakmıyoruz. Hoppala. Gel bakayım buraya. Hoppala. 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 Hype gift, hype gift, hype gift. Ne çıktı lan? Event çıktı. Party Outlet. Parti çıktı. Al. Al partini. Al partini, ver partimi. Al. Al, ben sana iki tane vereyim. <laughs> Hadi. Confirm, confirm. Confirm. Evet arkadaşlar. Ne çıkarsa biz de böyle. Söz ağızdan bir kere çıkar. Verdik. Şimdi e, bu lucky blokları arkadaşlar biliyorsunuz kırıyoruz, patlatıyoruz. Yani e, aslında güzel event ama çok zor. Ben petleri tek tek böyle A F K kalıyorum. Tek tek her birine tek tek gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bir yere geçiyorum böyle buradan. Tek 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 tek. Kollarım artık var ya koptu koptu koptu. Kollarım koptu. Gördüğünüz gibi böyle hop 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 hop. Yani var ya, öldük bittik ya. Evet. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi buradan hediyeleri göremiyoruz herhalde. Hemen ana dünyaya gidelim. Ana dünya. Bu arada R A P'm yani rap puanım ilk defa binin üzerine çıktı. Çok şükür. Bayağı da hücum oldu. on sekiz tane arkadaşlar. Bu sefer satmayacağım. Ee, bir titan parası biriktirmeye çalışıyorum. Yani böyle e, kırık çürük darbesi olmayan az hasarlı bir titan falan bulursanız ucuza. Dayınıza eğer bir titan verirseniz buradan hani on sekiz taneden üç tanesini kendime bırakıp on beş tanesini trade edebilirim yani hepsini. Yani bir e, kırık çürük. Aha. Kim atmış lan bunu? Gucu demiş. Nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Gucu kim lan? Lan adam huge atmış lan. Aha, Kasuke'de iki bin attı. Canlı canlı hediyeler geliyordu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. E T X'ten selamlar <laughs> demiş. Kasuke E T X Gucu. Gucu sen kimsin? Gucu, Gucu Gam Mert R T V. Sağ ol abim, Allah razı olsun senden ya. Vallahi Allah razı olsun. Al abi exclusive. Bu exclusive değil ki lan. Dark Matter. <laughs> Abi hemen petlerini huge yap. Tamam. Melek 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 sağ ol ya. Melek de var ya. Yani elindekini avucundakini döküyor ya, sağ olsun. Allah razı olsun. Ee, böyle abi beni ezikliyorlar. Seni niye eziklesinler abi? Aboneler Kasuke'den. Evet arkadaşlar yağıyordu. Yağıyordu otuz bir şardi. Abi seviliyorum Mythical Gamer falan filan seviliyorsun. Cartçurt onlar bunlar. Bunların hepsini claim edelim bakayım hop.
Hepsini claim ettik. on bin mi oldu şimdi? on bindi, on iki bindi, yirmi iki bin oldu. Ve Huge King geldi. La biri birisi Huge atmış lan. Vallahi hediye. Vallahi hediye. Vallahi helal olsun. Sağ olsun. Değeri neymiş bunun? kırk bin. kırk milyon. kırk milyon. Sağ ol abim. Allah razı olsun tekrar senden. Şu e, quest bitti mi? Şu quest. Quest'te paramız var mı? iki yüz elli pointimiz var. Şu quest hala bitmedi. E, bu arada şu Tech World'den gidip şey alacağım arkadaşlar. Yaptığım Dark Matter'ları alayım. Dark Matter'larımıza bir bakalım bakayım. Lan bu da tatlıymış ha sinek. Vallahi tatlıymış. Şimdi buradan şunları bir alalım bakayım. Bunların gücü ne olmuş bakalım. Bu şimdi bunların gücü kaç acaba? Aralarında bayağı güçlüler vardı. Onlara da bakalım arkadaşlar. Yok lan hep altmış altıymış ya. Şaka mısın? Şaka mısın oyun? Şaka mısın? Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Ne oldu lan? Heh. Videomuzun yavaş, ben de ne oldu diyorum. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Lan oğlum bir daha gift geldi lan. Oo çok iyi ya, altı yüz otuz yedi altı yüz elli pete çok az kalmış. Bir tane daha takabileceğim. Çok iyi. Şuradan hop gel bakayım. Bir tane daha gift gelmiş. Sana feda olsun gemslerim. Sağ ol abim. Allah razı olsun sizden. Gönderen gönderemeyen, duasını eksik etmeyen herkesten Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, geri geliyorum spawn'a, bir dakika. Geliyorum spawn'a, gelin spawn'a. Spawn spawn spawn. Spawn'dayım, evet geldim. Evet arkadaşlar, gönderen göndermeyen duasını eksik etmeyin. Herkesten Allah razı olsun. Bir, bir videonun daha sonuna geldik. Neyse ki bir hüç çıkarttık. Bir tane de hediye aldık. Allah razı olsun. bin seksen B oldu R A P puanımız. Çok sağ olun arkadaşlar. E T X gördüm abim, aldım. Bakayım. Aldım aldım. Aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar şuradan yazıyorum size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye.